Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine ekiple birlikte Minecraft'a girdik. Yanımızda Berat, Orkun, Tuna ve Kıvanç var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Oha.
Hoş bulduk, aleykümselam.
Hoş bulduk.
Oğlum ben size vurmuyorum. Gelmeyin üstüme. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Gelme lan üstüme. Gelme lan üstüme. Gençler bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Bir önceki bölümde kendimizi evlerimizi yapmıştık. Herkesin evi zaten şöyle göstereyim. Ağaçtan ev, maaştan ev. Bir şeyler var abi. Burası da benim evim arkadaşlar. Efsane. Burada da bir kedi varmış.
Y M'den
Kimin kedisi olduğunu bilmiyorum ama öldüresim geldi yani.
Lan hayır. Hayır hayır.
Kimindi lan
Ay çok tatlı bu
Lan niye
bu?
kedi ya.
öldürdün? Gel buraya lan gel.
Öldü lan.
<laughs> Ya Kıvanç senin miydi lan kedin?
Etle vuracağım lan sana.
Kedini beğenmedim.
A- Lan lan
Tamam vurma.
Öldür Kıvanç, Kıvancı öldür.
oğlum ölüyorum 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 lan vurma.
Beyler söyle vallahi öleceğim. Dur Allah çarpsın öleceğim.
Lan öldüm öldüm.
Dur tamam. Ben evime kaçtım abi.
Kıvancı öldür, Kıvancı.
Ben evime kaçtım, kimse gelip bana saldırmasın.
Gel lan buraya.
Lan öldüm vallahi canım az, canım az. Zaten evimi göstermiştim arkadaşlar. Hepiniz biliyor, canımı şöyle bir yenileyim, gelip içimden geçtiler ya. Kıvanç ben sana ne yaptım oğlum, niye saldırıyorsun bana?
Lan kedimi öldürdün lan. Gel lan buraya. İntikamımı alacağım senden ben.
Abi kedini öldürdüm de seni öldürmedim sonuçta ya. Piyasada kedi mi yok lan psikopat. Benim sandıklar nerede? Sandık sandık. Aha sandık yerim buradaymış gençler. Hemen buradan kendime önce bir demir falan yapayım arkadaşlar. Vallahi içinden geçmiştim onların. Beyler çubuğu olan var mı? Acil çubuk lazım bana.
Var
Bende çok var.
Bende var.
var var.
Yo istemiyorum çubuk. Çubuğunu abim oğlum, bende milyon tane var.
Kaç tane lazım?
Hadi bakayım. Şöyle setimi dizdim gençler. Hemen bunları şöyle koyuyorum. Koy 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 koy. Oo etlerimiz yalnız bayağı azaldı abi. Onun için gidip aşağıdan şey toplayacağım. Tarlayı toplamam lazım. Hızlıca bunları topluyorum abi. Canımız çok azaldı arkadaşlar. Havuç lazım bize. Havuçları toplamazsak ayıp ederiz. Çünkü bu havuçlarla gideceğiz. Kendimize domuz tutacağız. Ondan sonra buğdaylarla koyun tutacağız. Yani bu bölümde çiftliğimizi artık bitireceğiz. Evimizin artık bir çiftliği olmuş olacak. Karnımı da doyurayım yaptığım havuçlarla. Hemen hızlı hızlı burayı dolduruyorum gençler. Çünkü doldurmazsam büyümez. Büyümezse ne olur? Ben aç kalırım abi. Aç kalırsam ne olur? Tuna içimden geçer. Geçer misin lan Tuna?
Geçmem.
Geçmezmiş. O zaman toplayan Z. <laughs> Burada da buğdaylar kalmış. Bunları da aldım. Şimdi gidiyoruz kendimize bir tane koyun yeri, inek yeri, domuz yeri, tavuk yeri yapmaya. Yani domuz olarak Tuna'yı almayı düşünüyorum. Tuna sen domuzum olur musun? Selamun aleyküm, ne oldu? Abi niye saldırıyorsun bana?
İntikam almaya geldim.
Ne yaptım ben sana?
İntikam.
Ne intikamı lan? İki kedi kestim lan. Kedi kesip yemedim ya anasını satayım ya. <laughs> Evine kaçarım abi.
Gel lan buraya.
Evine kaçarım hadi. Gel yiyorsa gel peşle hadi, ne oldu ne oldu ya?
Bekle lan sen.
Evine gidiyorum lan. Aa Allah'ım burada inek varmış. Acaba kimin ineği bu? Acaba kimin ineği?
La o benim ineğimdi.
<laughs>
La onu da gel lan buraya.
Oğlum ineğini şey yapsana, git yap, bana ne ya?
İntikam.
Adam çitlerin arasına ineğini koymamış, gelmiş bana saldırıyor.
Tamam tamam.
Çiftliğimi evin bu arka tarafına yapmayı düşünüyorum gençler. Çünkü burada bayağı boş bir alan var. Hani şöyle şu tarafa yapsam daha iyi olur. Ya da şöyle ön tarafa ben bir havuz yapayım abi. Yanlara çiftlik yapayım. Oğlum çok mantıklı. Beyler evin yan tarafına çiftlik yapacağım. Ortaya havuz. Nasıl fikir?
Büyük fikir.
Güzel fikir.
Vallahi billahi o şekilde yapacağım ya.
Bok gibi.
Yemin ederim çok efsane olacak beyler evim. Şimdi hemen kendime biraz çit yapmam lazım. Çünkü hayvanları oraya alacağım. Bas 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 bas. Çubukları basıyoruz gençler. Bas bas bas. Oğlum çok fena basarım ha. Basmayı severiz arkadaşlar. Hemen buradan geliyorum. Çitler nerede? Abi kaç tane çit yapayım lan? Vallahi oha altmış dörtlü oldu. Ben daha ne yedim? Bütün odunlar gitti. Oğlum odun olan var mı gençler? Vallahi bütün odunları yanlışlıkla çit bastım.
Bende yok.
Berat sende vardır Berat. Allah aşkına versene lan biraz.
Bende var.
Kaç tane veriyorsun?
Hangi odun?
Ne ne istiyorsun lan oduna karşı? <laughs>
Bilmiyorum, canın sağ olsun, al istediğini. Ama çok alma.
Helal lan sana. Oo, Berat da komşuluk on numara gençler.
İstediğini al ama çok alma.
Bana istediğini al dediğin için ya istediğim kadar alabilirim değil mi?
Hayır, istediğini alabilirsin ama çok alma.
Ya ne alakası var abi, sen bana istediğini al dedin.
Banda kalsın.
<laughs> Nasıl lan Tuna? Güzel oluyor mu?
Ya çok büyük yapmışsın. Buraya biz yapı yapacağımıza para yap.
Hayır abi, burası benim mekanım. Bu benim evin yanı. Ben istediğim kadar büyük yaparım. Ben burayı zaten sadece koyun yeri yapmayacağım ki. İneği de yapacağım, domuzu da yapacağım, Tuna'yı da yapacağım. <laughs>
Tuna'ya da yap aynen.
Tuna seni de yapacağım oğlum burayı. Seni evcil hayvanım olarak burada besleyeceğim. Karşılığında ne istiyorsun benden?
Bir şey istemiyorum ama sen benim sen benim sürahim olduktan sonra beni yapamazsın.
Beleşe.
Dört tane bölümü yaptım gençler kendime şimdiden. Gerçekten şu tarafı koyun yapacağım. Burayı inek, yan tarafı tavuk, diğer tarafını da domuz yapacağım. O zaman gidelim biraz domuz, tavuk, inek minek bir şey bulmaya. Beyler zombilerden koruyun oğlum köyleri. Lan oğlum aha zombi. Zombi var, zombi var. Yeminle zombi. Lan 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 zombi zombi.
Uyuyun uyuyun. Uyuyun.
Öldür öldür öldür. Aa Tuna'ymış lan bu.
Şimdi ben zombiye dalmaya geliyorum ama.
<laughs> Tuna. Ne oğlum, dur dur tamam şaka yaptım dur valla. Tamam benim zombi, tamam benim zombi, dur özür. Bak sana ödül vereceğim, sakin ol, ödül vereceğim dur. Gel buraya.
Öldürürüm.
Al sana şuradan biraz, bak canını aldığım için sana et veriyorum. Daha ne istiyorsun benden?
Ödüllerini kabul ettim, bir daha olmasın. Bir dahakine öldürürüm seni, adam ol.
Tamam söyle ya, yemin ederim zaten canımın içinden geçtin. Biraz can basayım arkadaşlar.
Bir tane daha at.
Ya al senin köpeğin olsun ama biraz havuç etim. Vallahi bende pirzola az kaldı. Burası niye aydınlık olmadı ya? Biraz meşale lazım bana. Evden hemen gidelim meşalemizi alalım. Evreyiz evreyiz. Lan oha bir şey geldi. Beyler canavar bastı. Bu ne? Fantom mantom var havada. Oğlum acil evime gelin, evime gelin. Herkes eve gelsin. Lan oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne dur.
<gasps> Oha!
Ne oluyor lan?
Bu ne lan, koş koş koş
Geldim geldim.
Yarasa, yarasa, yarasa.
beyler yardım edin acil. Fa-
Ne oluyor lan?
Buradan hayali zar düştü.
oğlum bu
Hayali.
Köy
Geldim geldim.
fantommuş, fantom fantom.
zombiler bastı.
Dibe geldi dibe, vallahi öldürüyorum.
Öldürebilirim.
Aha aha. Lan saldırıyor lan.
Vur vur vur.
Allah belanızı. Gelin lan aşağı.
Geliyor.
Bak bak gözlere bak gözlere.
Oha.
Selamun aleyküm kardeşim. <laughs> Ben öleceğim öleceğim.
Oha!
Oğlum öldürüyor beni. Lan acil gel Kıvanç, neyi bekliyorsun?
Oha.
Buradan hayali zar düşüyor.
Geldim geldim.
Hayali zar.
Saldır oğlum, bu neymiş lan?
Bak bak bana geliyor beyler, bana geliyor, bana geliyor. Allahu Ekber, gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Lan ölme. Aha.
Bundan ne çıkacak bize, bir şey verir mi lan hediye?
Ölmedi ölmedi. Lan bana niye vuruyorsun?
Hayali zar düşüyor. Tamir gibi bir şey.
Oğlum hayali zar var havada. Lan okçu okçu, sen kime sıkıyorsun lan? Sen okçu musun oğlum? Okçu mu? Lan Allah cezanı, ölmüyor.
Lan Creeper Enderman her şey var elinde.
Beyler etraf çok fazla okçu doldu. Bence herkes yatsın.
Uyuyayım.
Gel lan.
Hayırdır lan birader? <laughs> Oğlum yüz kere vurdum.
Uy.
Ben korktum gençler. Herkes evine gidip yatsın.
Lan okçu saldırısı, okçu saldırısı.
Oğlum çok fazla okçu geldi lan.
Oha o.
Okçu saldırısı.
Gel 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 dur.
Evimde Creeper'la zombi var.
Ben şu havadaki yanıma geliyor.
Sıçtık.
Gel lan buraya.
Ha.
Gel oğlum, sana kafa atacağım. Kafa atacağım.
Gel lan.
Lan okçuya bak, bembeyaz.
Vur lan.
Abi kesin şu okçuyu. Lan oğlum ne oluyor?
Aha öldürdüm.
Lan okçu var, okçu okçu.
Hayal zar aldım.
Oğlum aha okçu lan.
Lan pink girdi, pink girdi. Öldürün, pink girdi.
Abi okçu var lan.
Öldük, öldük.
Okçu diyorum. Okçu okçu. Ana benmişim lan okçu.
Öldüm, öldüm.
<laughs> Kıvanç sen miydin o lan?
Şerefsiz bana vurdu full ya. Full bana vurdu.
Vallahi oğlum üstüm bembeyaz. Ben ne bileyim, ben
Yatın yatın.
Lan vurma Tuna bana git.
seni okçu sandım.
Herkes evine gidip yatsın acil.
Lan Tuna git.
Bence gidip yatalım abi. Aynen, yatsın aşağı, sabah olsun. Vallahi çok fazla zombi var. Biz bunlarla baş edemeyiz abi. Oğlum burada da canavar var diyor. Ben nereye yatacağım ya? Evimde yatacak yer kalmadı lan.
Benim evime gel.
Arkadaşlar ne yapacağım? Tuna senin evine gelip yatayım mı lan?
Çabuk gel, çabuk gel.
Evinde yatak var mı?
Var var, çabuk gel.
Oğlum bir dakika. Aha yattım, vallahi yattım. Yat lan aşağı. Yat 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 yat. Sabah oldu, gel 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 gel. Geri gel geri gel Berat.
Geliyorum tamam.
Acilen geri geliyorsun.
Allah Allah Allah.
Geldim.
Vallahi arkadaşlar yatağımı şuraya koyayım ya. Sağda solda beni yatırmadı kekolar ya. Yemin ediyorum içinden geçerim arkadaşlar. Benim evin girişi burası gençler. Evin girişi direkt havuza geliyor. Havuz dediğim de deniz yani. Arka taraf limandı zaten, bunu biliyorsunuz. Oğlum ben evi zaten gösterdim size. Bir daha niye söylüyorum? Aha!
Selamün aleyküm.
Lan oğlum burada birinin evinin önünde abi bir sürü creeper var. Gelin.
Öldür, öldür, öldür.
Öldürdüm öldürdüm. Tuna Tuna patlıyor. Lan oğlum Berat'ın evi. Berat evin C C. Berat evin C C. <laughs>
Hayır burada var.
Patlatıyor.
Her yerde creeper var şu an. Öldük.
Va Allah Tuna ne yaptın?
Aga be.
Tuna orayı sen toplayacaksın abi. Vallahi benim suçum.
Ben toplamam aga, ben toplamam.
Yemin ederim benim suçum yok. Bütün suç Tuna'nın aga. Benim köyüme lama gelmiş lan. Kimsin lan sen lama? Tuna sana bir tane lama esprisi yapayım mı?
Lan o benim lama olabilir.
Vallahi bana espri yapma. Bulama benim. Kaç kaç.
Tamam, sadece bir espri yapacağım. Bir espri, bir espri.
Yap yap yap.
Bu ne?
Bulama.
O zaman ağlama. <laughs> Berat esprimi beğendin mi?
Beğendim ama bende daha güzeli var. Lama la.
Söyle bakayım. Ne?
Lama la. Hani lama.
Lamala ne? Ne demek?
Hayır hani lama la.
Ne diyor lan bu? Zombili geceyi atlattık gençler. Hemen artık çiftliğimi yapmanın zamanı geldi. Bak buralara kapılar yapacağım ki arkadaşlar bütün her yere erişimim olsun. Hemen şurayı da açıyorum abi. Efsane bir çiftlik yapacağım kendime. Bu çiftliğe girmek bedava beyler. Giriş ücretsizdir. Kabul mü?
Kabul.
Kabul.
Sana bir şey deneyebilir miyim?
Tabii ki de kabul.
Lan hemen beleşi gördünüz kabul ediyorsunuz lan. Siz var ya nasıl adamsınız ya. Çubukları hızlı bir şekilde basalım. Bize şey kapısı lazım. Çit kapısı. Çit kapılarımız neredeydi? Buradaydı. Abi kaç tane yapayım lan? Vallahi beş tane yeter gibi. Tuna selamun aleyküm. Sen neredesin lan?
Buradayım, arkandayım.
Ne yapıyorsun oğlum arkamda? Ya sen niye benim hep arkamdasın kardeş?
Arkada olmayı severim. Senin üzerinde bir şey deneyeceğim.
Dene bakayım.
Sana kayış takabiliyor muyum?
Lan bana kayış takmak ne demek terbiyesiz, ne diyorsun lan sen? Çit kapılarında yaptık. Şöyle hemen hızlı bir şekilde dolduralım arkadaşlar. Buraya koydum, buraya koydum. Vallahi şuraya da koyalım. Şu her yere giriş yapacağım abi ben buraya. Aha burada doldu. Vallahi tamı tamına yetti. Güzel.
Hüseyin benim altınlarım pişti. Bakmak ister misin? Fırındalar şu an.
Altınlarım mı pişti?
Evet.
Bakacağım ya altınların ne kadar güzelmiş. Neredeydi senin ev? Aha Berat evini bayağı geliştirmiş daha. Berat sen burayı ne yaptın oğlum? Okul yapmışsın lan sen burayı. <laughs>
Hayır orası değil, yanlış yere gidiyorsun.
Şuradaki evde mi? Ağaç evde mi?
Evet ağaç evde.
He, ağaç evde sen fırına şimdi altınları falan koydun değil mi?
Evet ama çalma sakın.
Ya ne çalması kardeşim? Ben senin komşun muyum Berat?
Evet sana güveniyorum.
Tamam, komşu komşunun bir şeyini çalar mı sence?
Tabii ki de çalar. Ne sandın?
Lan ne alakası var? Ha çalar ama benim gibi bir komşu çalmaz değil mi?
Aynen eminim ondan. O yüzden sana güveniyorum.
Bakayım, selamun aleyküm komşu. Sen bakayım burada ne yapıyorsun? Aa burası senin fırınların mı?
Bak dört altın var. Sakın alma.
Ha yok ya, kesinlikle almam. Ben şöyle bir bir şeye bakayım, ne oldu?
Lan! Hop hop sandık bir şey, sandıkta her şey gidiyor, ne oluyor?
Hayır sandıktan bir şey gitmedi. Ne gitti ya? Sanki komşu sende var ya, bizi trollüyorsun ama ha.
Lan altınlar da gitti.
Sende var ya. Yo ne altını? Altı.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Bir dakika. Sayın komşu senin altının yoktu ki, yalan söyleme. Öleceğim öleceğim, canım azaldı.
Lan niye odun koydun eve?
Tamam komşu, anlaşma yapabiliriz. Allah geliyor lan, geliyor geliyor, yemin ederim.
Altınlarımı aldı gitti ya adam.
Abi almadım ben. Vallahi almadım ya. Oğlum Allah seni çarpsın almadım diyorum ya. İnanmıyor musun? Lan Kıvanç yardım et.
Lan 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 ne oldu ne oldu ne oldu, geldim geldim.
Oğlum içimden geçiyor bu, bana saldırıyor. Dört tane altınını aldım. Abi vallahi
Kim kim Berat
Dört altınım vardı.
özür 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 özür. <laughs>
Gel lan buraya.
Gel buraya, bittin sen.
Among Us olmuş üstüme geliyor ya. Tamam vereceğim. Vereceğim. Vallahi vereceğim.
Tamam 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 senin olsun, tamam senin olsun.
Vallahi vereceğim. Tamam karşılığında bir şey vereyim. Gel ben de sana ödül vermek istiyorum. Gel gel.
Yok yok verme eyvallah, sende kal.
La Allah iki avucumu da al ya. Üç tane havucum senin olsun. Tamam gençler o zaman hemen biz. Aha koyun da var. Direkt koyunları çekelim. Gel lan buraya koyun. Çiftliğimize koyunları koyacağız arkadaşlar. İnekleri şimdi çekmeyeceğim abi. İlk önce çekeceğimiz şey koyun. Ondan sonra inek. Ondan sonra domuz. Ondan sonra tavuk. Yapıştıran Z. Gel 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 gel. Topla gel topla gel. Sağlı gel sollu gel. Oğlum bu kadar koyun bize yetmez ya. Biraz daha alayım gençler şuradan. Lan koyun kardeş gelin oğlum. üç tane koyun bana yeter. Ben bunları çiftleştirdiğim zaman arkadaşlar zaten bunlar bana yüz tane koyun verir diye düşünüyorum. Lan inek sen niye geliyorsun oğlum? Allah inek geliyor yemin ederim. Sen ne alakasın abicim?
Abi ben bu ineği keserim arkadaşlar. İnek bize ihanet ediyor. İnek sen şimdi değilsin kanka, sen bir sakin ol. Oğlum çukura düşmeyin, gelin buraya. Lan sen ne yapıyorsun Rıfkı? Rıfkı gel lan buraya. Arkadaşlar koyunun ismini Rıfkı koydum. Yani Rıfkı isminde bir koyun siz duydunuz mu, duymadınız. Ama bundan sonra duymuş oldunuz. Gel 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 gel, tek sıra halinde, tek sıra halinde. Oğlum bak yamuk yapana düz yaparım ha. Vallahi bunlar dümdüz geliyor lan. Gel kanka buraya, gel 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 gel, tek sıra halinde. Oğlum içeri girin, bunlar niye giremiyor? Sıkışmayın lan, tek sıra halinde dedim. Abicim bunlar anlamıyor, tek sıra dedim. Kanka bak öyle gelirseniz giremezsiniz. La oğlum sen nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. <laughs> Lan oğlum. Koyuna şey verdim gelmiyor, koyuna bak. Aynen aynen aynen, içeri gel, adamsın lan sen koyun. Şimdi size yemek yok, şaka yapmıştım. Ağlayın lan, yok lan size yemek. Ama arkadaşlar yemek vermezsem bunlar çiftleşmez. Çiftleşin bakayım, hadi bana yavru yapın hadi. Aha ana.
Oha.
Yavru oldu lan. Ne yapıyorsun reis? Allah sana biraz vereceğim. Oğlum anneleri durun lan, biraz da buna yemek verin. Allah Allah. Siz de hemen başına geliyorsunuz lan. Oğlum biraz çocuğunuz beslensin. Aha gene çiftleşiyor. Bir tane daha mı çocuk olacak? Oğlum çocuk oldu mu lan bir tane? Vallahi daha olmadı arkadaşlar. Şimdiden dört koyunum oldu beyler. dört koyunum var, dört. Şimdiki amacımız domuz bulmak. Aha şurada bir domuz görüyorum sanki. Domuz gel. Gel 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 domuz. Domuz alo. Gel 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 gel. Gel.
Gel lan, gel lan.
<laughs> Tamam tamam dur dur dur. Oğlum domuza benziyordun ileriden. Ben ne yapayım ya arkadaşlar, benim mi suçum? Vallahi ileriden bakınca domuza benziyordun Tuna.
He.
Yani bu benim suçum değil. Lan Berat sen ne yapıyorsun? Oha inek götürüyor.
Yarısını kırıp patlattı ama. Bak çukurda yarısını patlattı.
Kay kayışa bağlamışsın sen bunu.
Evet birini bağladım.
Bak sana iyilik yapıyorum, ineklerine biraz buğday verdim, yolda çiftleştireceğim. Baba baba yolda yavru olacak, izle izle izle.
Bende zaten bir sürü buğday vardı. Lan üçlü yapıyorlar. Üçlü yaptılar.
Gördün mü?
Oha.
<laughs> Oğlum burada bir yavru yaptık. Gelin gelin inekler, satın onu satın.
Bir tane daha getirdim.
Berat arkana bak.
Hop hop. Şşt. Benim onlar.
<laughs> Oğlum bana geliyor.
Ya sadece yavru alabilirsin.
Ya oğlum aha yavru bana geliyor lan. Adamsın lan yavru.
Yavrusuna göre tam yavru senin olsun al.
Ana yavruyu aldım arkadaşlar. Gelin oğlum inekler, gel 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 gel. Vallahi yolda bir tane de büyük inek buldum. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Neyse onu da hemen bir besleyelim gençler. Hemen gidiyoruz. O zaman ikinci işimiz inekleri doldurmak. Sen bana şekil mi yapıyorsun? Creeper öleceğim öleceğim. Allah belanı vermesin. Köyün sağını solunu patlattı ya. Arkadaşlar zombiler benim peşimi bırakmıyor. Ben bu şekilde inek götüremem evime. Bence herkes yatsın, sabah olsun, ondan sonra ineğimi alayım ben de.
Bence de.
Yat lan aşağı, yat yat yat. Hızlı bir şekilde eve gidiyoruz arkadaşlar, yatacağız ve sabah olunca kendimize ineğimizi alacağız. Yani inek olarak ben Kıvancı almayı düşünüyordum ama ineklik vasfını yerine getirmedi Kıvanç. Yatağımı çalmışlar. Oğlum kırmızı alarm. Beyler kırmızı alarm. Kıvanç alarmı çal hemen. Kıvanç çabuk alarmı çal.
Çalıyorum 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 çalıyorum.
Nani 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 nani.
Çabuk çabuk çabuk. Nani değil oğlum, zil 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 zil.
Bastım bastım bastım.
Bastım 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 bastım.
Geliyor mu lan zil sesi, dur.
Çal çanı.
Çal çanı.
Allahu Ekber.
Çaldım çanı. Çal- Çaldım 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 çaldım.
Acil durum, acil durum, acil durum. Herkes çana gelsin. Beyler acilen çala gelin, yatağım kayboldu.
Çal çal bas.
Herkes bu çana gelmek zorunda.
Çaldım çaldım.
Geliyoruz geliyoruz.
Yatağım çalınmış abi, bundan daha önemli bir durum olamaz.
Bak basıyorum basıyorum.
Gelin buraya.
Olamaz.
Çok önemli çok önemli gel.
Sevgili köy halkı.
Tam çaldım.
Şimdi tek tek sıraya geçin.
Sen kırıldı.
Önüme geçin, önüme geçin. Creeper, Creeper geri gel, geri gel, geri gel, geri gel,
Allah.
Creeper creeper hayır.
geri gel. Allah!
Ya.
Creeper patlıyor patladı.
<laughs> Lan Kıvanç, senin
Allah ne oldu? Patladı.
Aga be.
evinin önünde patladı.
Ya sokayım ya.
Aga be
Tamam, ben sana yardım edeceğim Kıvanç. Tek sıra halinde önüme gelin.
Tamam.
Dizilin önüme abi, dizilin önüme. Berat, benim yatağım kaybolduğunda sen neredeydin?
Ben ineklerimi çiftliğime yerleştiriyordum.
Tamam, inandım, çık.
Tamam.
Tuna yanıma gel. Tuna yanıma gel. Ben benim yatağım kaybolduğunda sen neredeydin?
Evimin önüne heykel yapıyordum.
Tamam, sana da inandım. Kıvanç gel buraya. Benim yatağım kaybolduğunda sen neredeydin?
Ha. Ben yatak yapıyordum bak gel lan yatağa bak.
İnanmadım, saldır. Saldır, çalmış, çalmış,
Hayır hayır hayır.
Öldür, öldür,
Hayır.
Saldır
Kaç kaç
yatağı çalmış.
öldür.
kaç kaç.
saldır öldür.
Vur, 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 vur. Yatağı çalan zi.
Kaç kaç. Lan ölüyorum ölüyorum öldüm öldüm.
Yatağım çalınmış. Kıvanç'ın içinden geçtik. Çalan kişi Kıvanç arkadaşlar, gördünüz.
Allah'ım ya.
Suçüstü yakaladı. Oradaki zil çanını çalmasından anlamam gerekiyordu gençler onun çaldığını. Ana, benim yatak evdeymiş lan. <laughs> Kı
Ya oğlum bak inanmadın bana ya. Beni bir türlü
Aga be.
Yemin ederim arkadaşlar, vallahi Kıvanç'a bir şeye borcum var.
dinlemiyorsun ya.
Ana, ne oldu
Bana
Sabah oldu.
lan?
borcum var.
Sabah oldu.
Vallahi yattım kalktım, bir şey oldu, bir anda sabah oldu arkadaşlar.
Sabah oldu lan. Tamam. Yanıma gel o zaman gel.
Bence de.
Kıvanç, vallahi Kıvanç'a gidip ödül vermem lazım arkadaşlar.
Borcunu öde.
Gerçekten o çalmamış. Gittik içinden geçtik oğlum adamın.
Gel. Düzelt. Şurayı düzelt.
Ya abi bana iş verme, vallahi ödül vereyim sen düzelt.
Yok öyle bir şey yok. Şurayı düzeltecek.
Ya bana niye düzelttiriyorsun arkadaşlar? O zaman ben burayı hızlıca düzeltiyor. Bitti sonunda Kıvanç, mutlu oldun mu?
Yok olmadım. Ama neyse tamam hadi.
Ya abi tamam, al iki tane de havuç atayım. Allah Allah. Şu çanı bir kere çalacağım lan.
Oo eyvallah.
Dın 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 dın. <laughs> Beyler acil durum yok ha. Vallahi zevkine çaldım. Sakın toplanıp gelmeyin buraya.
Ne oldu? Geliyorum hemen geliyorum. Ne oldu?
Lan yok yok vallahi oğlum, acil durum yok lan.
Topla, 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 topla.
Trolle çaldım.
Böyle bir troll mü olur? O acil durum için sadece acil durumlar için bir daha çalma sakın.
Tamam ya, vallahi benim suçum var <laughs> arkadaşlar orada. Acil durum çanına gidiyorum, oyuncak yapıyorum lan. Oğlum Berat, kendine sen böyle nasıl bir ağaçlı ev yaptın ya? Vallahi güzel olmuş lan, çok dekoratif.
Üstüne baksın yukarıda bir de benim atlama yerim var. Havuz atlamak için. Denize atlamak için.
Havuz atlama yeri neresi? Oha!
Yukarıda.
Havuz atlama yeri yapmış. Ben şimdi buradan çıktığım zaman havuza atlayabiliyor muyum? Sonunda yukarı çıktım Berat, ne kadar yüksek bir yer yapmışsın oğlum sen ya. Oğlum burası ne lan? Biri buraya ev yapmış.
İlk defa görüyorum ben de.
Oha! Berat gel denize atlayak, ondan sonra şuraya bir bakmaya gidelim lan, nasıl fikir?
Tamam.
Vallahi o zaman atlıyoruz denize arkadaşlar. Önden Berat atlıyor.
Atla.
Allah! Oğlum öleceğim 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 denize. Denize. Vallahi denize atladım, hopladım.
Ölmezsin korkma.
Hohoho! Oğlum denizin dibine battım lan. Çık çık da bitmiyor ha Berat, senin denize atlama yerin kadar yüksek yapmışlar lan burayı.
Aynen ona benziyor. Çık çık bitmiyor.
Hızlıca çıkalım hadi ya. Vallahi çıkmamız gerekiyor buraya. Buraya çıkmamız gerekiyor buraya.
Lan!
Vallahi öldürdüm.
Ölmedim, son anda
Öldürdüm. Öldürdüm.
Öldü Tuna.
<laughs> Vallahi öldürdüm arkadaşlar. İçinden geçtim. Çok az kaldı, çok az kaldı ve geldim arkadaşlar. Oğlum bura neymiş lan? Bir sürü sandık var. Beyler altmış dört avuç falan var. Ben bunları alırım hacı. Ben
Lan alma alma alma.
Yağmalı hepsini.
Ben bunları alırım aga. Ben bunları alırım alırım. Vallahi Tuna sana hiçbir şey bırakmayacağım oğlum burada.
Biz de geldik, biz de geldik.
Oğlum ben sandıktaki her şeyi aldım ki. Gelseniz diye yazar lan.
Geldim.
Sandıklara baksana Berat, ne var?
Hepsi boş. Almışsın her şeyi.
Aga be.
Abi Kıvanç da gelseydi. Kıvanç sen neredesin Kıvanç?
Oğlum siz neredesiniz ki, ben bilmiyorum sizi.
La oğlum böyle uzay evi gibi bir yer var.
Uzay evindeyiz.
Biz oradayız.
Lan ora benim benim lan. Oğlum inin lan oradan çabuk. Gelin lan oraya.
Oğlum burası sen mi yaptın burayı?
İnmeyeceğiz.
Oha.
Oraya ben yaptım ben ben. Çabuk çabuk.
Beyler yakın o zaman Kıvanç'ın şeyini yak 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 yak.
Koydum, T N T koydum, T N T koydum, T N T koydum
Gel lan buraya.
Lan T N T koydum.
her yere.
Allah patlayacak.
Gelin lan gelin.
Oğlum her şeyimiz
Geliyorum lan
Ben kaçıyorum aşağı.
gitmesin lan.
oraya.
Uzay evini yakansın.
Patlasın.
Uzay evi.
Allah.
Allah.
Patladı,
Geldim lan.
<laughs> Berat sen öldün.
öldük.
Ben buraları yakacağım abi. Buraları yakacağım. Lan oğlum.
Geliyorum oraya geliyorum.
Kıvanç gelemezsin gelemezsin.
<gasps> Her şey.
Buraya gelemezsin Kıvanç. Naneyi yedi oğlum uzay evin.
Gel lan buraya.
Oğlum Tuna biz buradan aşağı nasıl ineceğiz?
Eşyamı almayın sakın.
Hüseyin abi izle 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 izle.
Ne yapacaksın oğlum? İzliyorum izliyorum.
Havuza atlayın.
Allah lan yanıyor yanıyor. Evi yakıyorum. Uzay evi uzay evi.
Lan.
Vallahi yandı. Allahu Ekber. Ölme ölme, hayır hayır hayır.
Geliyorum lan oraya.
<laughs> Allah belanı ya.
Aa, <laughs>
Abi yanarak öldüm. Beyler yanarak öldüm.
Lan havada. Havada öldüm.
Yeminle yanarak öldüm. Eşyamı verin, eşyamı verin, eşyamı verin.
Gelin lan buraya.
Oğlum uzay evi yanıyor yanıyor Kıvanç.
Lan e- e- emeklerim gitti ya. Emeklerim her şeyim gitti.
<laughs> Oha bir sürü eşya var, topla topla.
Aga be.
Vallahi kimin kimin değil.
Lan o senin eşyan.
Lan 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 indirme sana ne oluyor oğlum? Berat mı saldı seni?
Aa öldür öldür.
Seni kim saldı bana? Bana seni kim saldı bana seni? Allah belanı.
Aha!
Kıvanç sen mi gönderdin oğlum Enderman'i ya?
Ben gönderdim tabii.
<laughs> Vallahi gençler yemin ediyorum Enderman niye geldi bana?
O benim şeyim.
Oğlum yanıyor yanıyor, söndürmen lazım Kıvanç.
Oğlum ha gitti artık ya. Of.
Yemin ederim uzay evini yaktık arkadaşlar.
Yazıklar olsun.
Bakın vallahi billahi yandı gitti. Ama Kıvanç sen niye en başta söylemedin oğlum bizim diye? Bizim deseydin biz yakmazdık.
Oğlum ben
Bu bölümde kendimize ufaktan çiftliğimizi yapmaya başladık. Geldik ki evimiz zaten bitmiş bir şekilde arkadaşlar. Aşağıda tarlayı falan topladık. Gittim Kıvanç'ın uzay evini yaktım abi. <laughs> Uzay evini yaktık. Yani gizemli bir uzay evi yapmış kendine burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum. Şu an videoyu izleyen herkes videoyu beğeni atsın. Bir önceki bölümleri de ekrana koydum. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.